Herkese merhaba arkadaşlar. Poyraz nasılsın?
Bu ne?
İyi misin? Bugün çok değişik bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Aa, ne oldu ya? Ama öyle yapma ya. Öyle yapma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Hot Wheels arabalarımız var. Ve böyle Hot Wheels atlama rampamız var. Böyle Hot Wheels engelimiz var. Ve böyle bir kamyonumuz var. Şimdiki amacımız şu. Buradan Hot Wheels rampasından arabamıza vuracağız. Hot Wheels rampasında arabamızı zıplatıp bu engelden aştırıp kamyonun içine sokmaya çalışacağız. 5 olan kazanacak arkadaşlar.
Ben istiyorum.
İddialı mısın Poyraz?
Ben onu istiyorum.
Sen iddialı mısın?
Hı hı.
Tamam, ben de iddialıyım. Bakalım bu sefer kim kazanacak? Poyraz babasına karşı. Evet, ilk kim başlıyor?
Ben.
İlk sen başlıyor. Tamam, bekle. Bekle o zaman. Ben öbür taraftan videonu çekeyim. Bekle babacığım. Evet Poyraz, hazır mısın? Hadi başlayalım. Önce hangisiyle başlıyorsun?
Ben açın
Hangi arabayla başlıyorsun? Tamam.
Ben bu ay ay
Evet. Kırmızı. Tamam. Kırmızı arabasını aldı Poyraz. Rampaya koydu. Ateşledi. Aa, girmedi. Bu diskalifiye oldu. Bir daha bununla atamıyorsun. Başka seç. Evet, o olmadı. 1'de 0. Evet, 10 atış yapacağız. 10 atışta en fazla olan kazanır. Aa, Poyraz az kalsın giriyordu. Bu Hot Wheels de diskalifiye oldu. Üçüncü. 2'de 0. Üçüncüyü seçti Poyraz. Aa. <laughs> Evet, bu Hot Wheels'i de diskalifiye oldu.
Ama
Dördüncü de sıra. Evet. Ama babacığım sen onu çok geri çektin bence. Biraz şey oldu. Rampayı ayarını bozdum. Rampayı biraz yakınlaştıralım. Bunu bir dağıt. Bunu saymıyoruz. 2'de 0'dı. Bakalım 3'te kaç olacak? Evet. Rampa hazır. Her şey hazır. Başla. Hadi be! Kenarından döndü. 3'te 0 oldu.
ben
Pardon, 4'te 0 olmuş. 5. atıyoruz. 5. bir vosvos. Oo, rampayı dağıttı Poyraz. Rampayı tekrar, rampayı diyorum, hedefi dağıttı. Ve 5'te 0 oldu. Hangisini alıyor bakalım? Oo, mavi Hot Wheels aldı. Ateşini yaptı ve 6'da 1. Tebrikler.
ben
Hayır, bunları almak yok. Onlar, bu da diskalifiye oldu. Bunu attın. Bu 6'da 1 oldu. Bu burada kalsın. Evet. 4 tane atışın kaldı. Evet. Devam ediyoruz. Hadi.
hayır.
Hayır babam, bunlardan seçmen lazım.
Yarışmacı onlar. Evet, şeyi düzelt. Hedefi düzelt. Şeyi pardon. Engeli düzelt. Engeli yamuk düzelttim babacığım. Ben düzelteyim biraz. Evet ve düzeldi. Oo, ucundan döndü. Ucundan döndü. Sarı Hot Wheels'imiz de diskalifiye oldu. 7'de 1 oldu. Hayır, onlardan, o kalanlardan alacaksın babacığım. Evet, geliyor. <laughs> 8'de 1 oldu. Ve yine Poyraz engeli dağıttı. Poyraz, bu engelden ne istiyorsun ya? <laughs> Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar. Poyraz'ın bir dakika, bir saniye bekle. Bir tane içeride var. Burada da atamadıkları var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İki atışı kaldı Poyraz'ın. Oo! Hep ucundan döndü babacığım. Ucundan döndü. 9'da 1 ve son atış. Son olarak hangisini seçti? Evet, köpek balığı arabasını seçti. Köpek balığı Hot Wheels'isi. Olmadı. Bir daha at. Onu bir daha at. Ama bak tekeri şeyde kalıyor babacığım. Oo! Çok güzel bir kapanış oldu.
Ay.
Poyraz 10'da 1 yaptı. Ve sırada babası var. Şimdi sırada baba var. Tamam mı? Baba, sen 10'da 1 yaptın. Baba 10'da 2 yaparsa bu oyunu bu sefer baba kazanacak. Sana karşı ilk zaferimi alacağım. Ve ben de Poyraz'ın başladığı kırmızı Hot Wheels'le, şeffaf Hot Wheels'le başlıyorum. Engelimi düzelttim. Evet.
Allah.
Burada atlama rampamı düzelttim. Engelim burada. Hedefim de burada. Ve 1, 2, 3. Uh-oh.
Sen de
1'de 0. Onu alıyorsun. O diskalifiye oldu, evet. 1'de 0. Ben bu sefer bunun atış yapmak istiyorum. Camaro. Hot Wheels'in Camaro'suyla başlıyorum.
o çok isterim.
Evet. Evet, ben 1'de 0 yaptım. Sen hiç değilse hedefi tutturmuştun. Ben tutturamadım. Ve şimdi atıyorum. 1, 2, 3. Hadi be! Vuramadım. Bu da diskalifiye oldu.
Oy.
2'de 0 oldu. Ben bu sefer dinozor Hot Wheels'ini deneyeceğim. Evet, hedefi oyuncağımızı rampaya yerleştirdim. Hedefimize nişan aldım. Engelimiz burada. Vurdum. Aa, girmedi. 3'te 0 oldu. Poyraz bu köpek balığıyla atış yapamamıştı. Bu sefer ben yapmayı deneyeceğim. Ama ben bu köpek balığına güveniyorum. 3'te 0. Evet. Şimdi 4'te kaç olacak bakalım. İnşallah 4. Poyraz işteyse bir tane attı. Ben hiç atamadım daha. Bakalım. Vurdum. Hadi içinden çıktı. 4'te 0 oldu. Poyraz hemen hemen topluyor. Baba diyor mızıkçılık yok diyor. Sen nasıl bana yaptıysan ben de sana yapacağım diyor. Yeni arabamı koydum. Rampama.
Hedefimi gözüme kestirdim. Atışımı yaptım. Vuramadım. Vuramadım arkadaşlar.
Müşteri çaldı.
Evet, 5'te 0 oldu. Kaç tane arabamız oldu? 5 tane. Evet, 6.
Bana.
atıyorum. Evet, Nissan GT-R 2 atıyorum. Rampamı düzelttim. Hile yapmıyorum arkadaşlar. Poyraz'ın attığı yerden atıyorum. Evet, hedefim orada. Engelim burada. Rampam burada. Arabam burada. Atışımı yaptım. Vuramadım. 6'da 0 oldu. Bu oyunu yine Poyraz mı kazanacak? Ve en çok güvenli Poyraz'ın da hedefinde başarılı olduğu arabayla ben atıyorum. Atışında başarılı olduğu arabayla atıyorum. Evet, hedefime koydum. Rampama koydum. Hedef diyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Evet, hedefim burada kamyon. Evet arkadaşlar. Hedefim, arabam, hedefim, atış. Hadi be. Çok fazla vurdum. Kaç olduk? 7'de 0 mı olduk? 6'da 0 mı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'de 0. Son 3 atışım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Poyraz bunu hiç denememişti. Ben deniyorum. Evet, çok güzel değişik bir Hot Wheels arabamız. Evet, görüyorsunuz. Rampamı koydum. Gözümü kestirdim. Atışımı yaptım. Direkten döndü. Direkten döndü. Pardon arkadaşlar, futbol maçıyla karıştırdım. Kamyonun kasasından döndü. Yine olmadı. 8'de 0. Bu işin üstadı. Bu yeşil araba. Bunu atacağım bu sefer. Evet Poyraz. Sence yapabilecek miyim? Yapabilecek miyim? Güveniyor musun? Böyle de centilmensin. Centilmensin. Teşekkür ediyorum. Ve atışımı yapıyorum. 9'da 0. 9'da 0 oldu. Evet, Poyraz dalga geçmeye başladı. Arabamı çok iyi seçmem lazım. Bunu seçtim bu sefer. Bakalım kaçta kaç olacak? 10'da 1 olursa beraber olur. Birer atış yaparız. Atan kazanır. Evet Poyraz, ben gerildim. Evet, rampamı dikkatlice bakıyorum. Hedefime ve engelime. Hedefime atışımı yaptım. Ve kazanan yine Poyraz. Baba 10'da 0 yaptı. Poyraz 10'da 1 yaptı. Evet arkadaşlar, bu değişik videomuzdan bugünlük bu kadar. Baba Oğula Karşı serisinin devamını istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biz sizleri çok seviyoruz. YouTube'da yeniyiz. Bizlere destek olun. Poyraz'ım, senin de söylemek istediğin bir şeyler var mı babacığım?
Hayır.
Yok mu?
Hayır.
Allah Allah. Ama bizi bir kere şaşırt ya. Bay bay yap. Bay bay yap.
Hayır.
Neyse arkadaşlar, Poyraz sizlere veda etmek istemiyor. Bugün kapanışı ben yapıyorum. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkürler ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoların devamı için lütfen beğenin ki biz de anlayalım bu videomuz beğenilmiş. Bizlere destek oluyorsunuz. O yüzden bu videonun serisini baba oğula karşı veya oğul babaya karşı serisinin devamı için like'larınızı bekliyoruz. Allah'a emanet olun.